Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte onuncu sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları çözeceğiz. İlk başta senaryo bir ile başlıyoruz. Birinci sorumuz. Bu ayette İslam'ın ekonomik hayatla ilgili uyulmasını istediği ilkelerinden hangisi vurgulanmaktadır? Kısaca açıklayınız. Ölçüyü, tartıyı adaletle yapın ve insanlara eşyalarını, haklarını eksik vermeyin. Dürüst olma ilkesi vurgulanmıştır. Bir Müslüman ticari ilişkilerde her zaman hileden uzak durmalıdır. Üreticinin olduğu gibi tüketicinin de korunması, insanlara haklarının tam olarak teslim edilmesi, malın kusuru varsa bunun gizlenmemesi ya da alınan malın parasının eksik ödenmemesi İslam dininin ekonomik hayatla ilgili koymuş olduğu ilkeler içerisinde yer almaktadır. Yani ayette dürüstlük ilkesi vurgulanmıştır ticaret hayatında. Geldik ikinci sorumuza. Bu hadisi İslam ahlakının gayesi yani amacı bakımından açıklayınız. İnsanların cennete girebilmesinde en çok etkili olan takva ile güzel ahlaktır. Takva demek Allah'ın emir ve yasaklarına uymak demektir. İslam ahlakının temel gayesi yani amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Birey özellikle dünya ve ahiret mutluluğunu elde edecektir. Bu mutluluk kişinin güzel ahlaklı ve takva üzere yaşamasıyla mümkündür. Takva Allah'a saygı duygusu içerisinde kalarak günahlardan sakınmak demektir. Güzel ahlaklı olmak için öncelikle takva sahibi bir Müslüman olmak gerekir. Bu bağlamda güzel ahlak hayatında bireyin ailesine ve topluma karşı yararlı işler yapmasını sağlar. Böylece Allah'ın rızasını kazanacağından ahiret mutluluğunu da elde etmiş olur. Çünkü bu dünyada mutlu olmanın, ahirette mutlu olmanın yolu Allah'ın emir ve yasaklarına uymaktan geçer. Eğer bütün insanlar Allah'ın emir ve yasaklarına uyarsa, bu dünyada insanların huzurunu, mutluluğunu, güvenliğini sarsacak ve bozacak herhangi bir durumla karşılaşılmaz. Dolayısıyla dünya mutluluğu sağlanmış olur. Bu dünyada Allah'ın emir ve yasaklarına uyduğumuz zaman sevap kazanacağımız için otomatik olarak öbür dünyada da cennete gitmiş oluruz. Dolayısıyla ahiret mutluluğunu da sağlamış oluruz.
Yani bu dünyada bizim yapacağımız bütün güzel davranışlar ahirette cennete girmemizi sağlayacaktır. Üçüncü sorumuz. Bu hadiste İslam ahlakının yerdiği hangi davranışlar anlatılmak istenmiştir? Kısaca açıklayınız. Yermek demek eleştirmek. Her duyduğunu söylemesi kişiye günah olarak yeter. Bu hadisin İslam ahlakının yerdiği gıybet, iftira ve suizan davranışlarını işaret etmektedir. İslam insanların bilgi sahibi olmadıkları şeyler hakkında konuşmamalarını öğütler. İnsanın emin olmadığı durumlar hakkında söz söylememesi gerektiğini, emin olsa dahi duyduklarını süzgeçten geçirerek konuşmasını tavsiye eder. Bu yüzden İslam dinine göre bir kişi duymuş olduğu her bilgiye inanmamalı, önce doğruluğu amacıyla araştırma yapmalıdır. Doğruluğuna emin olduktan sonra başkalarıyla paylaşabilir. Diğer türlü insanların hakkına girmiş olur, yanlış bilgi olur, otomatik olarak yalan olur. Bunlar da zaten İslam dini tarafından yasaklanan davranışlardır. Dördüncü sorumuz. Bu ayette verilen mesajın toplumsal hayata yansımasını değerlendiriniz. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Gizlilikleri araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Zan demek ön yargı demektir. İnsanların tahmine dayalı davranışlar sergilemesi, kişi mahremiyetini ihlal eden tutumlarda bulunması, arkadan konuşmak gibi davranışlar İslam dini tarafından yasaklanmıştır. Gıybet yani dedikodu insanın arkasından konuşmaktır ve İslam dini tarafından yasaklanmıştır. Yasaklanan bu davranışların olduğu toplumlarda insanlar arasındaki kardeşlik bağlarının zedelendiği, toplumsal birlik ve beraberliğin bozulduğu görülmektedir. Çünkü insanlar kendi arkasından fütursuzca, seviyesizce konuşan kişilerle eskisi gibi samimiyet kurmaz. Bu da zaten birlik beraberliğin bozulmasına sebebiyet verir. Ayrıyeten mahremiyet dediğimiz kısım bizim kendi özel hayatımızdır. Bir kişi bizim iznimiz olmadan bizim özel hayatımıza müdahale ediyorsa ve araştırmaya çalışıyorsa yine bu insanlar arasındaki diyaloglara zarar vermektedir. Ayetin mesajının doğru anlaşıldığı bir toplumda ise huzur, barış ve kardeşlik duyguları ön plandadır. Çünkü saygı ve sevgi sağlanır. İnsanlar birbirlerine karşı güven duyur, duyar. Anlayış içerisinde hareket ederler. Bunlar da zaten birlik beraberliği artıran davranışlardır.
Beşinci sorumuz. İslam alimlerinin bu sözü söylemelerindeki asıl maksat nedir? Kısaca açıklayınız. İslam alimleri dinin anlaşılmasına yönelik yazdıkları ve söyledikleri şeylerin hemen ardından Allah en doğrusunu bilendir sözünü eksik etmemişlerdir. İslam alimleri dinin temel kaynaklarını Kur'an ve sünneti esas alarak çeşitli yorumlar geliştirmişlerdir. Bu sözleriyle ortaya koydukları düşüncelerin din değil, dinin bir yorumu olduğuna dikkat çekmişlerdir. Çünkü din Allah tarafından kurulmaktadır. Dinin yorumu ise dinin cevap vermediği kısımlarda İslam alimlerinin kendi bilgileri neticesinde yapmış oldukları yorumlardır. Din vahye, din anlayışı ise insanların kendi düşüncelerine, yorumlarına ve içinde bulundukları şartlara dayanır. Bu sebeple farklı dini yorumlar insanları ötekileştirmek için kullanılmamalı, aksine bir zenginlik olarak görülmelidir. Yani en sonuna Allah en doğrusunu bilendir sözünün yazılmasının en temel sebebi İslam alimlerinin ortaya koymuş olduğu bu bilgilerin yorumdan ibaret olmasıdır. Altıncı sorumuz. Bahsedilen mezheplerin bu konuyla ilgili görüşlerini yazınız. Eş'arilik ve Maturidilik mezhepleri arasında bazı görüş farklılıkları vardır. Bu görüş farklılıklarından biri de iyi ve kötünün bilinmesi meselesidir. Eş'arilik şunu söyler. İnsanlar bir şeyin iyi ya da kötü olduğunu ancak vahiy ile bilebilir. Yani vahiy olmadan Eş'ariliğe göre bir insan neyin iyi neyin kötü olduğunu bilemez. Maturidilik ise şunu söyler. İnsan kendi aklını kullanarak bir şeyin iyi ya da kötü olduğunu anlayabilir. Tabi Maturidilik şunu da ekler bunun sonuna. Anlayabilir ama sorumlu tutulmaz. Çünkü vahiy gelmediği zaman zaten sorumluluk olmuyor. Senaryo birin çözüm bu şekilde. Sıra senaryo iki sorularında. Birinci sorumuz. İslam dini yazı, resim ve süsleme ile hangi sanatların gelişmesine katkı sağlamıştır? Bunları kısaca açıklayınız. Yazı sanatıyla hat sanatı gelişmiştir. Resimle minyatür, süsleme ile tezhip sanatı gelişmiştir. Hat sanatı Kur'an-ı Kerim'in güzel bir yazıyla yazılması sanatıdır. Minyatür çoğunlukla eski yazma kitaplarda görülür. Işık, gölge ve hacim duygusu yansıtmayan küçük, renkli resim sanatıdır. Tezhip ise yazma kitaplarda sayfa kenarlarının, cami, mescit, türbe, saray gibi binaların duvarlarının yaldız ve boya ile bezenmesidir, yani süslenmesidir.
İkinci sorumuz. Bu ayetlerde verilen mesajı terbiye kavramıyla ilişkilendirerek kısaca açıklayınız. Nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını, kötülükten sakınma yeteneğini ilham edene andolsun ki nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir. Bu ayetler Allah'ın insanı hem iyilik hem de kötülük işleyebilecek potansiyelde yarattığını göstermektedir. Ayrıca ayette nefsin arındırılması ifadesi onun terbiye edilmesi anlamında kullanılmıştır. Terbiye nefsin kontrol altına alınması, olumlu davranışların geliştirilmesi ve takva duygusunun oluşturulmasıyla gerçekleşir. Bu süreçte kişinin kendini tanıması, zafiyetlerinin ve güçlü yönlerinin farkına varması ve buna göre davranış geliştirmesi beklenir. Böylelikle nefisini terbiye etmeyi başaran insan, üstün ahlaki özelliklere ulaşmış olur. Bir insan kendi kötülüğü isteyen yanını, yani nefsini kontrol alabilecek yeteneğe sahiptir. Bu yüzden insan kendi nefsini terbiye etmeli ve kontrol altında tutmalıdır. Üçüncü sorumuz. Bu durum İslam düşüncesindeki dini yorum farklılıklarının sebeplerinden hangisiyle ilgilidir? Kısaca açıklayınız. Bazı ayetlerde yer alan Allah'ın eli ve yüzü gibi ifadeler, kimi İslam alimleri tarafından herhangi bir yoruma tabi tutulmadan Allah'ın eli ve yüzü olduğu şeklinde anlaşılmış. Kimi alimler ise bu ifadeleri Allah'ın kudreti yani gücü şeklinde yorumlamayı tercih etmişlerdir. Bu örnek dini metinlerdeki yorumlamadaki farklılıktan kaynaklanan sebeplerle ilgilidir. Yani dini metinlerin farklı yorumlanması. Kur'an-ı Kerim'de birden fazla anlama gelebilen ya da yorum gerektiren ayetler vardır. Biz bunlara müteşabih ayetler deriz. Bu ayetlerin farklı anlamlarla yorumlanmaları sonucunda değişik görüş ve düşünceler, farklı anlayışlar ortaya çıkmıştır. Yani buradaki yorum farklılığının sebebi dini metinlerdeki dini metinlerdir kısaca. Dini metinlerin anlaşılma biçimleri. Dördüncü sorumuz. Dinin esaslarına bağlı kalarak inanç ve ibadet konusunda ortaya çıkan yeni meseleleri çözüme kavuşturmak amacıyla yapılan farklı yorumların kendine has yöntemlerle bir araya getirilmesi oluşturulan görüşler toplamıdır. Burada bahsedilen e, görüş mezheptir.
Bu yorum farklılıklarının İslam toplumuna kazandırdığı özelliklerden ikisini yazınız. Birincisi, Müslümanların yaşadığı bölgeler birbirinden farklı coğrafi ve kültürel özelliklere sahiptir. Bu sebeple Müslümanlar aynı dini sorunlara farklı çözümler üretmişlerdir. Bu da ameli fıkhi hususların uygulanmasına kolaylık sağlanmıştır. Çok sıcak iklimde yaşayan bir toplulukla çok soğuk bir iklimde yaşayan topluluk arasındaki kılık kıyafet farklılıklarının bu şekilde kolaylaşmasının sebebi işte bu yorum farklılıklarının İslam toplumuna kazandırmış olduğu özelliktir. Bu da zaten birinci maddede ifade ediliyor. İtikadi ve siyasi yorumlar kültürel çeşitlilik olarak görülmeli ve bu durum İslam düşüncesinde birer zenginlik ve çoğulculuk olarak değerlendirilmelidir. Tek bir görüş yerine birden farklı görüşlerin benimsenmesi zenginliktir. İkinci maddemizde de bu ifade edilmiştir. onuncu sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorular bu şekilde. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu arkadaşlarımıza paylaşmayı unutmuyoruz.